Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine çok güzel, çok farklı bir modelin anlatımını yapacağım sizler için. Modeli Instagram'da takipçim istedi anlatımını. İnşallah hem onun için hem de sizler için faydalı bir video olacaktır. Modelimin yapımına geçeceğim. Öncelikle iplerimi söyleyeyim arkadaşlar. İplerimin markası Altın Başak. Renk numaralarını hemen sizlere söyleyeyim. Yazmamın kendi renginden olan şöyle pudra rengi kullanacağım. Renk numarası 103. Şöyle bir mor kullanacağım. Patlıcan moru. Koyu mor arkadaşlar. Renk numarası 63. Ve hardal sarısı kullanacağız. Bunun da renk numarası 672. Hemen yapımımıza geçeceğiz. Modelimizin geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Videolarıma beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Destekli olursanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamı geçtim öncesinde. Şimdi yine yazmamın kendi rengiyle olan renkle devam edeceğiz. Şöyle sabitleyelim zürafamıza ipimizi ve başlayalım. Öncelikle 2-3 tane zürafa boş olarak ilerleteceğim arkadaşlar. Şöyle 2 göz kararı bunu yapıyorum başlangıç kısmı olarak. 3 tane zürafamı ilerlettim. Görüntümü de net olsun. 3. zürafamdan geriye dönüyorum. Hemen bu kısma 2 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Şu uzunluk yeterlidir bizim için. Şöyle 2 tane pırpırımı yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum zürafama. Bir yan zürafaya geçerek bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Bu zürafamın içinden yine geri dönüyorum. Şimdi buradan arkadaşlar şu ikinci yaptığım pırpırın üzerine çıktım. Bu şekilde. Bu kısma iki tane pırpır yapıyorum yine. Aynı boyutlarda.
Şöyle ikinci pırpırımı yaptım. Ve tekrar yaptığım zürafanın içerisine aşağıya iniyorum. Bu şekilde tutturdum. Bakın kendiliğinden bir tane pırpır oluşmuş oldu. Yan tarafına ikinci pırpırımızı da biz oluşturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar tekrar yan tarafa geçiyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde buradan yine geri dönüyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. İkinci yaptığım pırpırdan yukarıya çıktım. Yine buradaki ikinci pırpırıma batarak yukarıya çıkıyorum. Bu katı tekrar oluşturarak aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Evet, ikinci pırpırımı oluşturdum. Hemen tekrar aşağıya indim ve bakın kendiliğinden yine pırpırımızı oluşturduk. Yan tarafına ikinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle ipimizi düzeltelim. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum. Yan tarafına ikinci pırpırımı yapıyorum yine. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi son katı yapacağım. Bir tane daha yapacağız aynı işlemi. Örümcek dağ modeli yapıyoruz arkadaşlar. Bu modelin adı örümcek dağ modeli oluyor. Tekrar bütün pırpırlara ipimi bağlayarak yukarıya çıkıyorum. Son olarak buraya da bağladık. Yine aynı işlemleri yapacağız. İki pırpır yaptım. Hemen yan tarafa iniyorum. İkinci pırpırımı oluşturdum. Tekrar aşağıya indim. İkinci pırpırımı oluşturdum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar bu kısmı tamamlamış olduk. Şimdi zürafama ipimi bağladım. 10 tane zürafa ilerleteceğim ara kısımda. Şöyle 4, 5, evet 10 tane zürafamı yaptım. 11. zürafamı yapıyorum ve bu zürafamın içerisinden geri dönüyorum. Buradaki aynı işlemi arkadaşlar tekrar yapacağım. Ben bir tane iki tane daha ilerleteceğim ve modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, iki tane daha örümcek dağ modeline ekledim ben. Şöyle 3 tane yaptık. Şimdi bu orta kısımlara badem yapacağız. Hemen bunların da yapılışını göstereyim. Şöyle arkadaşlar 10 tane zürafa yapmıştık. Bunun 5. zürafasına şöyle ipimi sabitliyorum. Hemen yan tarafa yine yan zürafaya geçiyorum. Ve şöyle bir yuva oluşturuyorum. Bakın. Bir tane zürafadan yuva oluşturdum. İki kenarlara da dörter tane zürafa bıraktık. Tam ortaladık arkadaşlar. Şimdi yaptığım zürafadan tekrar geriye döndüm ve sola doğru ipimi aldım. Bu kısımda 6 tane pırpır yapacağız. Pırpırımın boyutu bu şekilde olacak. Hepsini aynı boyutta yapacağız arkadaşlar. 2, şöyle 3, 4, evet 5. pırpırımızı yaptık ve son pırpırımızı yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son yaptığım pırpırdan yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde. Bunların üzerine arkadaşlar zürafayla döneceğiz. Geri doğru gideceğim şimdi. 5 tane zürafa yapacağım. Şöyle 3, 4 ve 5. Bakın üzerine 5 tane zürafa geçtim. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu kısımda 4 tane zürafa yapacağım. Yine üzerine zürafa ile geçeceğiz. Şöyle 2, tek zürafa kalana kadar burayı devam ettireceğim. 4 tane oldu. Tekrar son yaptığım zürafanın içerisine batarak geriye döndüm. Şöyle 1, 2 ve 3. zürafamı yaptım. Yine geri dönüyorum. 2 tane zürafa yapacağız bu kısımda. Şimdi son katımızı yapacağız arkadaşlar. Tek zürafa ile bitiriyorum burayı. Uç kısmına tekrar geri döndüm. Uç kısmından arkadaşlar ipimi kesiyorum. Şimdi bu kısmı bitirmedik. Yine aynı renkle şöyle alalım. Şu son yaptığım, bakın ilk baştaki zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Bu kısma bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen yan tarafa geçiyorum. İpimi bağladım. Aynı şekilde buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Bu kısmı arkadaşlar bademimin etrafını pırpırlarla çevireceğiz. Bu şekilde bakın içine batıyorum ve pırpır yapıyorum. Şöyle uç kısma geldiğimizde buradaki zürafamın içerisine arkadaşlar iki tane yapacağız. Şimdi bir bu tarafa yaptım. Hemen aynı şekilde bu tarafa da bakın ikisinin içine, bir tanesinin içine iki tane pırpır yapmış oldum. Tekrar dönüyorum ve aynı yerin içerisine en dip kısma bir tane daha yapıyorum. Yani uç kısımda 3 tane pırpırım oldu. Şimdi bir alt zürafaya battım. Bu kısımda yine bir tane pırpır yaptım.
Tekrar bir tane pırpır yaptım. Bu şekilde bakın pırpırlarımı tamamlıyorum. Son olarak pırpırımı yaptım. Ve bu kısmı da tamamlamış olduk. Şimdi ben buraya da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Hardal sarısı rengimle modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Videomuzun da sonuna geldik. Bu şekilde gerçekten çok güzel. Ben düz yazmada kullandım arkadaşlar. Siz çiçekli yazmalarda da tercih edebilirsiniz. Renkli renkler kullanarak rengarenk çok da güzel duracağına eminim. Bu şekilde de gerçekten çok güzel durdu. Ben bu oyayı devam ettirirseydim eğer yan tarafına yeşil renk de kullanabilirdim arkadaşlar. Bu da bir fikir olsun yapacak olanlar için. Yeşil de kullanılabilir bu modelde. Umarım faydalı olmuştur bu bilgiler sizler için ve Instagram takipçime de faydası olmuştur diye düşünüyorum. Videolarımı beğenip paylaşarak ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Fiyat konusuna gelecek olursak her şeyi size ait 90-95 TL'den yapabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.